Herkese selamlar. Bu videoda sizlere limon ağacı aşısı nasıl yapılır, limon yetiştirmek için göz aşısı yapmanın püf noktalarını adım adım göstereceğiz. Aşılama işlemi bitki yetiştiriciliğinde önemli bir yöntemdir ve doğru şekilde uygulandığında bitkinin gelişimini ve meyve verimini artırır. Limon ağacı yetiştirmek için göz aşısı yapımı hakkında detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olunuz. Hazırsan başlıyoruz. Limon ağacı için göz aşısını Nisan, Mayıs, Haziran veya Eylül, Kasım aylarında yapabilirsiniz. Portakal, mandalina ve turunçgillerde göz aşısı diğer aşı türlerine göre daha çok tercih edilen bir aşı türüdür. Çünkü göz aşısının tutma oranı daha yüksektir ve tutmadığı zaman ağacı kaybetme şansınız yoktur. Bir göz aşısının tutup tutmadığı 15 gün içerisinde belli olmaktadır. Eğer göz aşınız tutmaz ise ağacınıza tekrar aşı yapabilirsiniz. Öncelikle aşılama işlemi için kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım. Doğru ve temiz kesimler yapmak için keskin bir bıçak veya aşı bıçağı kullanmanız önemlidir. Aşılama bölgesini korumak ve gözü sabitlemek için aşılama bantı veya bant kullanabilirsiniz. Gözün alınması. Verimli ve sağlıklı bir ağaçtan uygun bir göz seçin. Gözü almak için ana dalın altına yakın bir noktada, gövdeden 2 veya 3 cm yukarıda bir yatay kesik yapın. Yatay kesikten yaklaşık 1 veya 2 cm yukarıda dikey bir kesik yapın. Bu gözü içine alacak bir yuva oluşturur. Dikey kesik yaparken, dala zarar vermeden gözü içine alacak şekilde kesin. Kesimi tamamladıktan sonra gözü dikkatlice çıkarın. Gözün kabukla temas eden tarafının yukarıya bakmasına dikkat edin. Ana ağacı hazırlama. Aşı yapacağınız fidenin boyu en az 1 metre olmalıdır. Ana ağacın gövdesine, gözü yerleştireceğiniz bölgeye yakın bir yatay kesik yapın. Bu kesik aşı bölgesini belirleyecektir. Yatay kesikten yaklaşık 1 veya 2 cm yukarıda bir dikey kesik yapın. Bu kesik gözün yerleştirileceği yuvayı oluşturur. Dikey kesik yaparken, dala zarar vermeden gözü içine alacak şekilde kesin. Göz yuvasını oluşturmak için kabuk parçasını çıkarabilirsiniz. Gözün yerleştirilmesi. Alınan gözü, hazırlanan göz yuvasına dikkatlice yerleştirin. Gözün kabukla temas eden tarafı yukarıya bakacak şekilde yerleştirin. Gözü sabitlemek için aşılama bantı veya bant kullanın. Gözü sıkıca sabitleyin, ancak göze zarar vermemeye dikkat edin. Bunu yaparken bantın gözü sıkıştırmamasına ve dolaşmamasına dikkat edin. Kabuğun hemen altında lak olan kısımda besin iletişim boruları bulunmaktadır. Gözü ana bitkinin kabuğuna tutturduğunuzda aşı başarılı olmaktadır ve bu dal beslendiğinde iç taraftaki filiz büyümektedir. Bakım ve iyileşme süreci. Aşılama bölgesini düzenli olarak kontrol edin ve herhangi bir enfeksiyon veya hastalık belirtisi gördüğünüzde gerekli önlemleri alın. Limon ağacını nemli ve gölgeli bir alanda tutun, çünkü aşılama sonrası bitki hassas olabilir. Limonun su ihtiyacını düzenli olarak karşılayın, ancak aşırı sulamaktan kaçının.
Fazla sürgünleri ve zayıf dalları budayarak bitkinin sağlıklı ve dengeli bir şekilde büyümesini sağlayın. Limon ağacının etrafındaki yabancı otları temizleyin. Ağacı korumak için çevresini bir tabaka malç ile kaplayın. Limon ağacına uygun gübreleme yapın ve besin ihtiyacını karşılayın. Organik gübreler veya özel bitki besinleri kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.